Değerli arkadaşlarım merhabalar. Şimdi size kısa bir sunum yapacağım. Bu biçer döverimiz T C elli altı Nevolant marka bir biçer döverimiz. Sonradan arkaya uydurma patoz e, uydurma olarak takılıyor. Ve bu patozların geneldeki sorunu rulman dağıtma, kayış yakma, bu tip sorunlar var. Bizim Ar-Ge departmanımız yeni bir ürün ve yeniliklerle kendini geliştirerek böyle bir ürün keşfettik. Ürünümüzün kısacası tanıtımını şu şekilde başlayayım. Şimdi patozumuzun devri dört bin devirde dönüyor. dört bin devirde dönen patozumuzun devri düştüğünde ya da rulman yatağı bozulduğunda ya da kayışı yandığında biçer döverin üzerindeki vatandaş beygir yüksek olduğu için bunu hissedemiyor ve bunu bilemiyor. Dolayısıyla maddi hasarlar uzun boyutlara ulaşabiliyor. Rulman dağıtma, yatak dağıtma, kayış yakma, zaman kaybı, yani israflar meydana geliyor. Şimdi biz bunları önlemek için e, Ar-Ge departmanındaki elektronik mühendis arkadaşlarımız kısa bir ürün geliştirdi. E, çok basit, prototip, her yere takılabilen bir ürünümüz gelişti. Bu ürünümüzün burada sensörümüz var. Bu sensörümüzün aracılığıyla buradaki devrimiz buradaki devrimiz düşebiliyor, devrimiz yükselebiliyor. dört bin devirin altına düştük, üç bin devirin üstüne düştük gibi problemleri makinemizin içerisinde monitör ekranımızla bunları görüyoruz. Birazdan o monitör kısmını da size göstereceğim. Şimdi bunun haricinde patozun arka e, çeki pimini halat vasıtasıyla asılması yapılıyor. Çeki pimi halat vasıtası asılması yapılırken burada bir yön kameramız var. Kabinin içindeki şoförümüz kameradan buradaki e, operatörün yardımcısının pimini çıkarıp taktığını e, oradan kontrol edebiliyor. Ayrıca burada bir ses sistemimiz var, sesli kameramız var. Buradan konuştuğumuzda kabin içindeki operatörümüz kabin içindeki operatörümüz konuşulan her şeyi rahat bir şekilde duyuyor yüksek sesle. Şimdi biçer döverimizi bu şekilde kullandığımızda maddi hasarları minimize ediyoruz. Yani olmayacak diye bir kaydı yok ama biz bunu minimize edip daha güzel, daha verimli bir hale getiriyoruz. Şimdi biçer döver sezonunda önemli olan unsur zaman. Her şeyden önemlisi zamandır. Şimdi burada ufak bir devir düşmesinde, kayış yakmasında ya da yakacağını hissettiğinde buradaki devrimiz düşmeye başlıyor ve içerideki monitörden ikaz lambaları aracılığıyla bize sesli bir ikaz veriyor. Şimdi e, buyurun beyefendi, içerideki monitörde bakalım. T C elli altı biçer döverimiz. Şimdi biçer döverimizin burada devir saati, ikaz lambası burada mevcut. Devrimiz düştüğünde, belli bir devre düştükten sonra bu bize ikaz e, sesi olarak ikaz veriyor. Devir saatimiz burada çalışıyor aktif halde. Onun haricinde arka ön kameramız ve arkadaki e, sesin e, teyp ve hoparlör vasıtasıyla buraya içeriye yansımasını sağlıyor. Böyle bir ürün geliştirdik. Şimdi bu ürün basit, prototip, kargoyla gönderilebilen bir ürün. E, her biçer dövercinin zamandan tasarruf edebileceği bir ürün. Bununla alakalı e, irtibatlarınız olursa sizlere yardımcı olmak isteriz.
Değerli arkadaşlarım, şimdi bu sistemin çalışmasını gösteriyorum. Patozu devreye soktuk. Devreye soktuktan sonra devrimiz iki bin iki bin beş yüz rolantideki devrimiz. Ve bu devri ilerletiyoruz. Şu anda ikaz veriyor. Devir dört bine gelince kendisi otomatikman ikazı kesti. Şu an bakın ikaz yok. Ama devrimiz düştü. Devir üç bin, üç bin beş yüz devrin altına düştüğünde cihazımız ikazını veriyor.
Az daha yaklaş abi.
Sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi yüzde yüz yerli ve milli bir ürün. Elektronik mühendis arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum bu e, ürünü geliştirdikleri için. dört bin devir, dört bin devirden kasnak devri düştüğü andan itibaren bakın devri düşürüyorum ve sesli bir şekilde ikaz ediyor. Arızaları, e, daha büyük maddi hasarları önleyen bir sistem. İkazı kapatmak istiyorsak, devreden çıkartmak istiyorsak bu şekilde de sireni devreden çıkartabiliyoruz.